Kıvanç'la Keyif.
Sevgili konuklar, bugün Arnavutluk Cumhuriyeti'ndeyiz ve başkenti Tiran'dayız. Bulunduğumuz meydan İskenderiye Meydanı. Bir tarafında Kosova, bir tarafında Makedonya, bir tarafında Yunanistan komşu olarak bulunmakta. Mostar kasabasındayız. Şu an ben şuraya şöyle çıkarak hemen sizlere anlatmaya başlayayım. Arkamda Mostar Köprüsü'nü görüyorsunuz. Hırvatistan'ın önemli kentlerinden birinde Zadar'dayız. Kraka'dayız. Şu doğanın güzelliğini gösteriyorum sizlere.
Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar,
Selanik, günümüzde Yunanistan sınırlarında bulunan ve Tessaloniki adıyla bilinen bir şehirdir. Osmanlı döneminde önemli bir ticaret, kültür ve liman kentiydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu şehir olarak da bilinir.
Fortuna TV. Ben senin bildiğin kanallardan değilim. Fortuna TV. I'm not the type of TV that you think I am.
FortunaTV, medya habersi, ünlüler, kültür, sanat, sinema, moda, güzellik, müzik, spor, alternatif yaşam, televizyon.
Türkiye'nin ilk dijital televizyon kanalı.